Gün doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında. İçinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin, gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna, karşıcı. Sevineceksin. Deniz gelecek eline, pul pul. Ruhların sustuğu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin? Bayramlar, seyranlar mı dersin? Şenlikler, cümbüşler mi? Gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. Orhan Veli'ye saygıyla.